UZERB'ye bakalım. UZERB'ye bakalım. UZERB yani iyi bir hisse, yani yükselmiş, güzel de yükselmiş. Bu hisse ucuzdu bir ara biliyorsunuz, 30 lira filandı. Şimdi 300-400 liralara gitmiş. Şimdi bu hisseyle ilgili bu çok olumlu konuşmak doğru değil. İyi, çünkü güzel primlenmiş. Piyasası, gerçi piyasa yapmış burada. Bu piyasada aşağı yukarı hareket yapabilir. Yani hisse ucuz bir hisse değil. Ama piyasa yapmış burada. Yani yukarıda da hani spekülasyona maruz kalabilir. Bu tip hisselerde riske atabileceğiniz miktarla bekleyin arkadaşlar. Piyasa üstü seviyelerine çıkartıyorlar hisseleri. Orada ne olacağı belli değil. Çünkü zaten olmayan bir fiyatlarda. Bu hisseyi de zaten çıkartmışlar ve düşürmüşler. Ben aşağı yukarı tahmin edebilirim hani nerelere gider ama yine de risk olur. Bak hisse görüyor musun? Dolar bazında en iyi seviyelerini görmüş. Zirvelerde. Ben şimdi bunda ne gördüm? Biraz daha yukarıları zorlatacaklar ama yine sıkıntı, düzeltme yapar yani. Biraz daha yukarıları zorlayacak. Ne zorlayacak? %40. Çok tehlikeli ama. Düşerse de çok kaybettirir bu. Bunda sen yükseldiği zaman paranın büyük bir kısmını çık. Riske atabileceğin bir miktar bırak bence. Yani %30'unu bırak mesela. Şimdi ben bu hisseyle ilgili olarak şunu söyleyeceğim. Bu hisseyi adamlar oyun yapmış. %30, %40 hala yukarı atabilir. Yani 500 lirayı görür. Tekrar. Görme ihtimali var. Ben yeni alıcılara değil de önceden elinde olanlara söylüyorum. Çünkü yeni alıcılar için çok tehlikeli. Yukarıda bir 500-600 görür. 500 ve üstünde fitil yapıyor. Bir anda yapıyor zaten. Hani 500'den sonra dikkat edin ama 600'e kadar da görebilir bu hisse. Fakat aşağıda isterse 250'ye de düşer. Şimdi bu adamlar daha önceden yaptı bunları. Ben o yüzden söylüyorum. Nasıl düştüğünü anlamazsınız. Tehlikeli yani. Bu hissenin piyasa aralığı 250 lirayla 500 lira. Piyasası bu. Anladınız mı? 500-600 arası 600'ü de görür diyor. 600'ü de görebilir diyor. O civarlarda bunun satış için ideal yerleri. Eğer illa ben alacağım diyorsanız bu hissenin iyi bir düşmesi lazım. Ya da buradan kumar oynayacağınız kadar almanız lazım. Yani paranızın çok komik bir kısmıyla alırsınız, risk atarsınız. Çünkü bu adamlar istese çekebilir hisseyi aşağı. Hele bir de siz aldı mı zaten çekerler. Alıcı olmazsa da çekmezler. Anladınız mı? Burada oyun da var çünkü. Sadece bu şey değil yani, tesadüf değil yani bunlar. Burada oyun da var. Adamlar alıcı gelirse aşağı çekecek. Gelmezse de yukarı sürecekler. 500'den 600'den alıcı çekecekler hisseye. Sonra ne olacaklar? Bir daha düşürecekler.
Anladınız mı? Bu tamamen böyle fare kapanı gibi. Dikkatli olun bu hissede. Ben yeni alıcılara tavsiye etmiyorum. Önceden alanlara da 500'e 600'e giderse riske atabileceği bir miktarla beklemesi taraftarıyım. İnat ederse parasını kaybedebilir. Dikkatli olsun. O yüzden yani ihtiyacı olmayan, riske atabileceği bir miktarla beklemesinde fayda var bu hissede. Çünkü bu adamlar bir anda götürür, bir anda düşürür yani. Nasıl düştüğünü anlamaz. Evet. Satış fırsatı da vermezler. Taban taban düşer. Evet. Başka hisse alalım. Segio hocam demiş. Segio'ya da bir bakalım.